Arkadaşlar bugün 21 Kasım Cumartesi Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün eğer bilmeyenler için söyleyeyim. Bugün yasaklar başlıyor arkadaşlar. Sokağa çıkma yasakları var. Haberiniz olsun. Yani gündüz sabah 10'dan akşam 8'e kadar sokağa çıkılabiliyor. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Ama bu saatlerin dışında sokağa çıkma yasağı var. En azından bunu belirteyim arkadaşlar. Bir de programlar iç içe girdi. Haliyle kısıtlı bir saat olduğu için yani 3 tane program hep 15'er dakikalık aralarla büyük ihtimalle çoğu yarışlar zaten o şekilde koşulacak yani. Yani 15 dakikada bir yarış koşup yanlış koşuları <laughs> seyretmeyin. Dikkat edin arkadaşlar. Çünkü benim birkaç arkadaşım bu şekilde aldandı. Kuponu yırtıp attılar çünkü. Neden diyeceksiniz? Ya şimdi Ankara koşuyor. Örneğin ben size böyle <laughs> diyeyim. 8. koşu ya burası koştu. 7. koşu koştu, kazandı. Şimdi 6'sı 4-4 gidiyor. 5. aya bekleyecek. Ya örnek vereyim ben size, burada 3-5 yazmış işte. Şimdi İzmir'in yarışı koşuyor. 16 bakın şimdi İzmir'in yarışı koşuyor. 16 kaç nerede? Ha şu. Bu koşacak. Bakın şimdi burada 3-5 başka atlar şimdi. Burada başka bir sonuç geliyor. Hadi ya diyor, gelmedi diyor. Kuponu attı, yırttı attı. Ben de sonradan fark ettim. Ya arkadaş dedim, sen ne yaptın ya dedim. Ne oldu dedi. Ya burası koşmadı. Başka il koştu. Allah. Ondan sonra gidiyor kuponları yapıştırmaya <laughs> çalışıyor. Bilmem ne yapıyor. Altısı tuttu tabii de. Tabii götürdü. Sağlam buldu. İki parçayı da buldu. Sonra gitti içeri işte. Onu biraz tabii beklettiler. Bir hafta sonra mı ne dediler. Ama adam öldü öldü gitti yani. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Yanlış koşuları seyretmeyin. Yani aman burada benim tuttuğum at gelmedi, kuponu çöpe atayım yapmayın arkadaşlar. Gerçi çoğu şimdi artık şeyden yatırdığı için öyle bir sıkıntı olmuyor. Telefondan yatırdığı için sıkıntı olmuyor ama siz yine de kontrol etmenizde bence fayda var. Arkadaşlar bütün iş yerleri kapandı. Benim çalıştığım yerler kapandı. Tabii haliyle şimdi ne zaman çalışacağız bilmiyorum. Devletten destek alacak mıyız? Alırız büyük ihtimalle ama ne zaman alacağız onu da bilmiyorum. Yani bayağı bir ters bir oyuna geldik. En azından şu ayı bitirseydik bari süper olacaktı ama gerçekten şimdi maddiyatın dışında şeyler de çok önemli. Sağlık hepsinden önemli. Tabii onu da düşünmek gerekiyor. Çünkü en azından bazı bölümlerde eğer gerçekten dışarıda işimiz yoksa vallahi evde oturmak bence en iyisi. Artık oyalanacağız. Bir şekilde oyalanacağız. Film seyrederiz, bilmem ne yaparız. Oyalamakta fayda var. Tabii ama maddiyat da önemli. Maddiyatsız olmak da yani insanın yaşam kısıtlaması yapar. Her şeyde yaşamını kısıtlar. Onu da belirtmekte fayda var. Bugün hatta ben <laughs> ev sahibini aradım. <laughs> Dedim, iş yerleri kapandı dedim. Yapma ya dedi. Yılmaz Yılmaz dedi, işim var dedi. Sonra konuşalım dedi. Adam kapattı üstüme.
<laughs> Anladı ne olacağını. Çünkü geçen sefer de öyle olunca en azından bir kira almadı benden. Tabii bir kirasını verdik. Bir kirada borçlandık. Öyle kaldı. Şimdi o onu düşündü. Artık yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ya aksilikler oldu mu? Hepsi üst üste oluyor ama tabii her aksiliğin bir çözümü var ama bu virüs gerçekten başa bela. İşte benim iki tane yakınım ya, biri kızım, biri kız kardeşim, ikisi de yakalandı. İnşallah bakalım acil şifalar diyeceğiz. Dua ediyoruz. Başka bir şey yapamayız. Ya, hani yanına da gidemiyoruz ki. Gerçi şu anda iyi. Bazen ağrılar oluyor işte. İşte vücudunda değişik yerlerinde çeşit çeşit ağrılar çıkıyor. Ateşleme oluyor. Yani bakalım artık ya, bu atlatacağız ya. Başka çaresi yok. Bir şekilde bunu bu illeti atacağız yani. Neyse arkadaşlar, ben artık fazla konulara girmeden en azından bu Ankara yarışıydı. Ben Ankara yarışının programını sizlere sunmaya başlayayım arkadaşlar. Bu 12.30'da başlıyor arkadaşlar. Bayağı erken başlıyor. Birinci koşumuz handikap 16 dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 1500 metre kum yarışıyla ilk ayağımızı, ilk startımızı verelim arkadaşlar. Şöyle de işaretimizi koyalım. Benim burada önereceğim ilk safkan 2 nolu Aydan Kız olacak. Bu Özgün Han temsilcisi Ercan Çankaya ile Ercan herhalde. Ercan Çankaya start alacak olup bu safkanın bir güzel bir kum performansı da olduğunu unutmayalım. İyi hazırlıklara sahip. Bence ilk şanslı isim olarak 2 nolu Aydan Kız'ı kupona yazalım. Daha sonra 1 nolu Selda Hanım yine bir Özgün Han temsilcisi İşman Çizik'le start alıyor ama bu safkan bayağı bir kilo aldı. Yani Aydan Kız'la arasında ne baksanız 6 kiloluk bir fark var. Ama iyi bir safkan. Bugün en azından uygun grupta koşuyor. Bir de kum performansı iyi olduğu için bence kuponlara yazalım. Yani ağır kilosuna rağmen ve son olarak da 5 nolu Zor Müzeyyen de Ali Kaçmaz da çok çok uygun kilosuyla, iyi formuyla bence yazılması gereken diğer isim olur. 2-1-5 benim bu birinci koşuda sizlere önerdiğim safkanlar. Günün ikinci koşusunda bir satış koşusu var karşımızda. İki yaşlı İngilizlerin 1500 metre kum yarışında 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışta inanın burayı işte ne yapabiliriz? Bana göre burayı biraz kalabalık tutmakta fayda var. Ama şimdi biz kalabalık tuttuğumuz zaman da kalkıp yarışın favorisi de uzak ara yaparsa da hiç şaşırmayacağımız bir yarış. Ama her türlü sonuca da açık bir yarış olduğunu belirteyim. Ben burada önceliği yine Ercan Yıldırım'la start alacak olan bu Marseveli temsilcisi 2 nolu Infinite Swamp. Bakalım kaç para bunlar? Bir bakalım. 70 bin lira 2 yaşlı safkan için aslında normal ya. Bu en azından koşar vaziyette 70 bin liraya ama tabii alabilecek miyiz bir de o var ya. 2 nolu Infinite Swamp'ı ilk şanslı isim olarak kupona yazalım. Daha sonra 4 nolu Soul of Nix. Bir Nativan temsilcisi Akın Sözen'le yine ikinci safkan olarak kuponlara yazalım. Ve son olarak da 3 nolu Aşk Delisi. Bir Keş Akçe yine iyi bir orijine sahip. Zaten Gülercelerden çıkma bir orijin.
Bu M Kıyak, Mehmet Kıyak'la start alacak olup en azından bu safkanla daha önce bilmişliği de var. En azından tanıyan bir aprantimiz. Bence performans olarak rakiplerine avantaj yaptırabilir. O yüzden 2-4-3 olarak bu ayağa geçelim arkadaşlar. Tabii daha at yazmak isterseniz bu ayağı kapatmak gerekiyor. En yakın kim yazabiliriz? 5 nolu Güçlü Bey'in kızı bir Salvatore temsilcisi. En azından iyi bir aprantiyle start alıyor. Yani çok geniş oynayanlara da en azından 5 nolu safkanı da ilave edebilirsiniz. Ama 2-4-3 biraz daha ağır basıyor bu ayakta. Yazarsanız 5'i de ilave edebilirsiniz. Günün 3. koşusu 7 plase ve üçlü ganyan başlangıç ayağı olan bu koşuda bir şartlı 3, 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum yarışında. Ben burada en azından bu son yarışında biraz daha seri bir safkana yakalanınca en azından fazla ısrar etmedi liderlikte ama o yarışta da maalesef at geçemedi. Çünkü karakter yapısıyla önde gitmesi gereken bir isim. Ben bugün ne yapar eder bu yarışta liderliği alır vermez diye düşünüyorum. Çünkü iyi bir hazırlıklı yapıyor. İyi çalışmalara sahip. Mustafa Kemal Kumbasar'la koşacak olan 5 nolu Lord bence bugün yarışı kazanacak. O yüzden sizlere tek olarak öneriyorum. Çünkü yarış süratli, bayağı süratli ama bence bugün biraz daha dış kulvardan çıkması liderliği alıp götürür diye düşünüyorum. O yüzden bence bu rakiplerini geçer. Zaten önde iki boyluk bir avans aldı mı da kolay kolay kesmiyor bu safkan. 5 nolu Lord için diyor. Ben de o yüzden sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanında açılış ayağı olan bu handikap 16 dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre kum yarışında burası biraz zorlu ayak. Biraz buraya yüklenebilirsek en azından bence daha faydalıyız. Ama burada eğer tek atmak isterseniz de bence 4 nolu Girl of Sun. Yani ben de bayağı ön planda bu hakim temsilcisi Akın Sözen'le çok çok uygun sikletiyle güzel formuyla bence ilk şanslı isim. Eğer risk alayım derseniz bu ayakta bu 4 nolu Girl of Sun'ı tek bile atabilirsiniz. Yani ben o kadar o denli tutuyorum. Onu da belirteyim, en azından kime ağırlık verdiğimizi de belirteyim. Rakip arayanlara da öncelikle 3 nolu Madame Chernobyl bir agresif o temsilcisi İşman Çizik'le start alacak olup en azından formda bir sağlam bir safkan. Bence ilk ciddi rakip olur. Daha sonra 1 nolu Rota Senya biraz ağır kilosu olsa da bir El Corredor temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la start alacak olup yine son 6 yarışı sürekli tabelada olan bir isim. İstikrarlı ve yapıda bir sağlam bir isim. Yani bence iyi de hazırlıkları var. Yani ağır kilo olsa da bugünün bence güzel koşacak isimlerden birisi. Daha sonra 8 nolu Karma Felsefesi. Milano temsilcisi bomboş kilosuyla Samet Erkuş'la start alacak olup son iki yarışında biraz kaybolmuş olsa da bugün bence önlerde kendine yer bulabilir. Yani fotoyu geçen 8 nolu Karma Felsefesi spiker derse de hiç şaşırmayacağım bir isim. Son hafta 7 nolu Belonus Kaptan Rio temsilcisi yine çok uygun kilosuyla Mücahit Bayır'la son güzel ikinciliğiyle bence yazılması gereken son isim olur. 4 dediğim gibi ben de biraz da olsa ön planda, daha sonra 3, 1, 8, 7 bu ayak için önerdiğim safkanlar.
Beşinci koşu bir Okovanga adına koşulacak olan bir şartlı 1-2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışına geldiğimizde yani burada baktığımız zaman ilk kez koşacak olan bir safkan gerçekten Okavanga'da yani bizi Türkiye'ye gelen iyi bir aygırlardan birisi, bayağı da güzel safkanlar bıraktı. Onun adına düzenlenecek olan bu koşuda baktığımız zaman burada kimler var? Ben burada öncelikli olarak bir Uğurtay'ı gördüm. Yani Uğurtay yıllar önce hangi yıldı? 84'te miydi? 85'te mi neydi? İşte Gazi kazanan atın ismi zaten Uğurtay. İşte bayağı bir arada zaman geçince aynı isimleri tekrardan koyabiliyorlarmış. Tabii onların sahibi Yavuz Sarıkayalar atıydı. Bu sahibi başka. Ama tabii Uğurtay'ı şöyle bir özellikle yapacağım. Ben iyi hazırlıklarla bugün bank olarak önereceğim size. 4 nolu Uğurtay'ı Halis Karataş'la. Nedenini de söyleyeyim. Bu Justin of Moore Stanley temsilcisi Alp Evcimen'in sahibi olduğu bir safkandı. Ben bu safkanı 1 yaşındayken beri takip ediyordum. Yani bunu bizdeki tay varken çünkü bizim tay da Alp Evcimen'in kiralık olarak almıştık. Bu Uğurtay için ben çok bayağı bir şeyler yaptım yani alabilmek için ama kiralık olarak, ama o kiralık vermedi. Çünkü bu orijin gerçekten çok güzel bir orijin. Stanley'sin tayı bu kimin kardeşi? Ya büyük bir tane at var. Ne ismini unutuyorum bazen de. Onun anne kardeşi neydi ya ismi? İşte bazen bir şey söylediğim zaman da isim aklıma gelmiyor. Hatta Gazi'de bile çok şanslı verdiler ama Gazi'de almadı. Sonra 1400-1600'lerde bayağı iyi. Neyse birden ha deyince aklıma gelmiyor. Bunu sattı ama çok güzel bir paraya sattı. Onu söyleyeyim yani 250 bin lira civarı mı öyle bir şey sattı herhalde. Çünkü bayağı ben de zaten bu tayı ilk hemen işaret koydum bunu hemen alalım diye. Olmadı ama eğer at almak isteyenler varsa bunu söyleyeyim ben. Bu Uğurtay'ın 1 yaşındaki bir kardeşi daha var. Yine aynı orijin. Justin Homer. Anne de yine Stanley. Yine aynı çiftlikte İzmir'de zaten. Abi evcimle ulaşırlarsa en azından o tayı alabilirler. Çünkü o tay da ne zaman geliyor? Valla şu anda doğru, şu anda sahaya geldi safkan. Bilmiyorum satıldı mı satılmadı mı çünkü bayağı da takip etmiyorum. Keşke geçen gün geldi bizim oraya Alp Evcimen'e de sorsaydım. Ama güzel bir tay, onu da söyleyeyim. Yani maşallah var. Ben zaten İzmir'de de çok çok beğendiğim bir safkandı. Yani ısrarla ben bu safkanın üzerinde çok durdum. Nasip işte alanlara hayırlı olsun. İnşallah onların yüzünü güldürür diye düşünüyorum. Ben 4 numara Uğurtay'ı sizlere bank olarak önereceğim. Yani fazla da sözü uzatmayayım. Bayağı uzattım çünkü kusura bakmayın. Günün 6. koşusunda Peri Bacaları adına koşulacak kısa vade 9, 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında baktığım zaman ben burada önceliği 4 nolu Mars'a vereceğim.
Bu Faruk Tınaz'a ait bu safkan son yarışını kazanarak yine sahalara güzel dönüş yaptı. Zaten o üçüncülükten sonra güzel bir sinyal vermişti. O yarışta kazanınca bence bu yarışın da en şanslı ismi olarak Özcan Yıldırım'la 4 nolu Mars'ı kuponlara yazacağız. Tabi burada iyi isimler var. Bir nolu Fire of World. Sürekli zaten Mars'larla hep beraber koşuyorlar. Bir o onu geçiyor, bir onu geçiyor. Bugün Hakim Tay'la Halis Karataş'la bence ilk ciddi rakip olur. Daha sonra 2 nolu Ünlü An bu safkan da sınıf değiştirdi altında. Saadettin Boyraz'la yine kuponlarda yeni alması lazım bu Kuvvetay'ı. Ve son olarak da bir at daha ilave edeceğim. Çünkü bu genelde Mars Fire of World'un yanında koşan Altınoluk Trilya bence ilave edelim. <clears throat> Mehmet Akyavuz'da bu safkanda da önemli gelişmeler var çünkü. 4-1-2-6 ben sizlere bu ayak için önerdiğim safkanlar. <coughs> Günün 7. koşusu handikap 15, 3 yaşlı Arapların 1300 metre kum yarışına geldiğimizde ben burada baktığım zaman <clears throat> kusura bakmayın boğazım da iyice gıcık oldu. En azından bu gruptan biraz daha farklı, daha iyi gruplarda koşan bir de apranti kilo indirimden faydalanan 1 nolu 4 nal Bey'i ben bu Balıkan temsilcisi Ercan Çankaya'yla kalitesiyle ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. 1 nolu 4 nal Bey'ini Ercan Çankaya'yla. Tabii son sıfırını hiç ölçü almayan bu safkan bu gruptan bence çok çok fazla. Eğer tek atamıyorsunuz arkadaşlar bayağı kapatın. Ben size açık ve net konuşayım. Ya biri tek atacağız 4 nal beyini Ercan Çakay'la. Eğer bu bayağı sakıncalı, ben bu ayağını at yazmak istiyorum diyenler için bayağı haş olarak geçmeni tavsiye edeceğim. Çünkü geriye kalan bütün atlar bana göre 1 nolu 4 nal beyinin rakibi arkadaşlar. Günün 8. koşusu şartlı 5, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışında 6 safkanın arasında koşacak olan bu yarışa baktığınızda en azından eğer bu 3 ay civarı koşmamış olsaydı, yani bir yarış görmüş olsaydı ben hiç tartışmasız 3 nolu Stone Falcon'u sizlere banko olarak önerirdim. Ama dedim ki biraz ara vermesi, gerçi hazırlıkları çok iyi bu safkanın. Bu Taliban temsilcisi Özcan Yıldırım'la ben iyi şanslıyım bu safkanı vereceğim. Ama ciddi rakip olarak da son güzel ikinciliği ve hatta son birkaç yarışı güzel olan istikrarlı durumuyla Mehmet Keskin'le start alacak olan 5 nolu Polar Star bence ilk ciddi rakibi, daha sonra da 2 nolu Dothraki bir Marseveli temsilcisi İşman Çizik'le de bence yazılması gereken diğer isim olur. 3-5-2 bence bu gruptan daha farklı biraz. O yüzden ben de 3-5-2'yi sizlere bu ayak için öneriyorum arkadaşlar. Günün son koşusuna geldiğimizde handikap 15, 4 yaşlı Arapların 1500 metre kum yarışında buraya baktığım zaman da Altınoğlu Bölük Bey'i Ali Kaçmaz'la böyle bu uygun kilosuyla bence iyi son ikinci, güzel ikinciliğiyle bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Bir diğer banko adayım benim Altınoğlu Bölük Bey olacak. Bu bilgin temsilcisi. Ama eğer alternatif banko arayanlar için veya sonu sığınmak isteyenler için bence çok çok ideal bir banko adayı. Eğer bu atı gitmek isterseniz, yanına at yazmak isterseniz de O zaman öncelik 1 nolu Sabır Bey, Vedat Abiş de bence ilk rakip olarak yazılabilir. Daha sonra 8 nolu Terapist, Son Alp'in temsilcisi yine boş kilosuyla Mehmet Keskin'le start alıyor. Bence iyi hazırlıklar sahip bu safkan bugün çok iyi bir yarış koşmasını beklediğim bir isim olur. Ve 5 nolu Aybet yine bir Diktao temsilcisi Mücahit Bayır'la start alacak olup yine boş kilosuyla bence güzel hazırlıklarla yazılması gereken bir diğer isim olur. Altının yanına eğer ilk rakip yazmak isterseniz 1-8-5 ama daha da genişletirseniz hani bu ayak ben iyice at yazmak istiyorum derseniz de o zaman 2 nolu Can Seklavi, 4 nolu Hızlı Kuruş ve 3 nolu Beşir Efe'yi de artık yazabilirsiniz. O zaman da ayağı kapatmış oluruz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ama 6 nolu safkan bende çok ön planda. Daha sonra 1-8-5 artık gerisini yazarsanız da H deyin daha iyi bence. Arkadaşlar herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.